İsmim Yunus Çakır. Beceli Köyü'nde yaklaşık 4-5 yıldır hayvancılık yapmaktayım. 9-10 tane ineğimiz var. Büyükşehir Belediye'miz sağ olsun süt soğutma tankı imkanımızı karşıladı, isteğimizi. Buna istinaden şimdi daha rahat bir şekilde sütümüzü direkt fabrikalara kendimiz ulaştırabiliyoruz. Direkt buradan götürüp kendimiz teslim edebiliyoruz, bekletebiliyoruz. Bunu bize vesile oldu. Bu şekilde hayvanlarımızı emeğimizin karşılığını almaya çalışıyoruz.
Sütümüzü muhafaza ederken problemler yaşıyorduk. Kendi dolaplarımız yetersiz kalıyordu. Biz de Büyükşehir Belediyesi'ne başvuruda talepte bulunduk. Sütümüzü soğutma açısından süt soğutma tankı rica ettik. Başvurumuzu yaptık. Onlar da verdiler sağ olsunlar. Sütümüzü daha iyi bir şekilde muhafaza edebiliyoruz.